Alo dayıcım. Merhabalar. Merhabalar. Herkese selamlar. Anneciğim dayım arıyor. Önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın. Veriyorum telefonu sana.
Ben velayeti değiştirmek istiyorum. Çocuğumun riskleri bunlardır.
Alo.
Bunu yapmıyorsunuz ama kameralar çalışıyor.
Alo.
Siz de velayetinize bağlı bu haktan istediğiniz zaman ben bugün
Yok. Alo.
Alo de.
Yok kimse.
çocuğu istiyorum. Ya böyle bir şey
E şimdi konuşuyor diyor.
Yaptın.
hakkı da velayet
Gör
Alo. Ha dur geldi, dur dur dur.
hakkından Semra Hanım feragat edemezsiniz. O sizin
Konuşuyor.
Alo.
şahsınıza öyle sıkı bağlı bir haktır ki böyle iki dudağınızın
Sen dalga mı geçiyorsun?
Gelmiyor musun?
arasında değil.
Yok kimse ya.
Ya ben
O çekiyor, ne oluyor?
Dayı, ya ses versene sen. Ses ver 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 hadi.
Yok ya, konuşmayın, şaka yapıyorlar.
Şaka yapma hadi. Allah Allah konuşacak şimdi.
Alo.
Bana konuşuyor.
Cem sen benimle dalga geçiyorsun. Cem Mert'cem söyler misin?
<laughs> Yavrum. Ömer deyince nasıl konsantre oluyor ama değil mi?
Şakalandım.